Esra'nın sesi güzel bu arada.
Kesin. Aslan.
Çeksene.
Ben şu an
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Bir zamanlar sevginle arala ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara.
Bitti. Bitti. Warte, warte. Warte, Foto. Mama macht die Foto, okay? Warte.
Yüreğine sağlık. Bir tane
Onlar güçlü ses. Hadi amcam sen de söyle.
La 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 la.
Saçlarından baharı.
Güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzum, içimde durur aşkım. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzum, içimde durur aşkım. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler, hani o güzel gözlüm ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı
Senin performansını diyelim bir de. Senin performansın.
saçlarından baharı. Huu, yüreğinize sağlık.
Koro sağlam.
Vay vay.
Bu işi geliştirmeliyiz.
Evet arkadaşlar ya, vokal olarak geliyoruz.
Evet, bir koro grubu.
Yalnız bence Aysel'den başlayalım.
Koro olarak.
Kora.
Benden başlayalım. Zaten bir ara
Evet.
Aysel'den başlayalım.
Müzik ruhun
denemiştik ama.
Denemiştik.
gıdasıdır.
Denemiştik.
Söyleyecek misiniz bir şey? İstediğiniz bir şey var mı? Yoksa?
Ya Aysel bir doğum günü